Fatih'in Yavuz'un asil kanından, yurdunu çok sever kendi canından. Tula kalbimiz çarpıyor vatan aşkıyla. Yollahu Ekber, Türkler geliyor.
Bugün burada 53. Balkan Ülkeleri Postacı Yürüyüş Yarışması'na ülkemizi ve kurumumuzu temsil edecek aday kadroyu belirlemek için Türkiye'nin dört bir tarafından toplanmış bulunuyoruz. 10 bölgede gerçekleştirilen elemeler sonucunda Türkiye finalinde yarışmaya hak kazanan 82 sporcumuz kadınlarda 5 kilometre, erkeklerde 10 kilometre parkurda ter dökecekler. Sizler sadece bir yarışa katılmıyor, aynı zamanda PTT'nin köklü ruhunu, dayanışma geleneğini ve sportmenlik anlayışını sahada temsil ediyorsunuz. 1981 yılından beri Balkan Ülkeleri Postacı Yürüyüş Yarışması'nda ülkemizi gururla temsil eden PTT mensuplarımız bugüne kadar elde ettikleri başarılarla göğsümüzü gururlandırdılar, kabarttılar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bugün Türkiye'nin en yaygın hizmet ağına sahip 3554 iş yeri, 39.089 personeli ve 12.283 aracıyla bir dünya markası olma yolunda emin adımlarla ilerleyen bir kurum olduk çok şükür. PTT modern teknolojinin sunduğu imkanlarla posta, kargo, bankacılık, e-ticaret ve sigortacılık gibi birçok alanda vatandaşımızın hayatına dokunmuştur, hayatını kolaylaştırmıştır. Devlet olmanın sorumluluğuyla vatandaşımıza her şartta hizmet götürme misyonuyla hareket ediyoruz. Özellikle vatandaşlarımıza entegre bir toplu taşıma sistemi sunarak ulaşımda büyük bir kolaylık sağlayan PTT Kart projesini Konya, Yozgat, Gümüşhane, Rize, Kayseri ve Adıyaman'da başarıyla devreye aldık. Marmaray ve Gayrettepe Yeni Havalimanı metro hatlarında da Türkiye Kartı entegre ederek ilk aşamasını tamamlamış olduk. Yine TCDD ve TCDD Taşımacılık Genel Müdürlüklerimiz tarafından işletilen ülke genelindeki tüm raylı sistemlerde de Türkiye Kartı devreye almaya yönelik çalışmalarımızı da yürütüyoruz.
Türkiye Yüzyılı vizyonumuz doğrultusunda PTT'mizin yenilikçi projeleriyle, modern hizmet anlayışıyla ve güçlü hizmet ağıyla geleceğe emin adımlarla yürümeye devam ediyoruz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak PTT'nin bu yolculuğunda her zaman yanınızda olacağımızı bilmenizi istiyorum. Birlikte omuz omuza çalışarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde PTT'yi ve illerimizi, ülkemizi daha ileriye taşıyacağımıza şüphemiz yoktur.
Kırıkkale aslında Ulaştırma Bakanlığı'ndan gerek karayolu, gerek demiryolu, gerekse bilişim sistemleri noktasında en fazla yararlanan illerden biri. O emeklerinden dolayı kendilerine ve ondan önceki bakanlarımıza da tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Türkiye Posta Yürüyüşü final yarışmasını ilimize layık gördükleri için, bizi şereflendirdikleri için başta Sayın Bakanımız olmak üzere Genel Müdürümüzü ve ekibini tekrar tekrar şükranlarımı sunarak selamlıyorum.